Anlaşma anlaşmadır. Paramı getirirsen karını alırsın.
Sürüme hastalık bulaştı dayı.
Bana ne süründen de hastalığından da. Benim işim seninle. Seninle anlaştım. Alın şunu hemen buradan. Muhammed. Anlaştığımız sürede aldığı borcun 2 katını ödeyecek. Karısını da rehin bıraktı. O mu? Bir şey yok ki, nasıl ödesin? Sen mi? Sana kim kefil olacak peki? Ebu Talip mi?
Muhammedül Emin değil mi o? Dürüstlüğü en büyük kefildir.
Şunun karısını getirin. Anlaşmanı unutma sakın.